Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünden sonra bu Aa! Bugün sizlerle beraber şu kadarcık odun kastım. Nasıl yaptığımı sormayın. Sebebi videolu şeyler izledim ve, ve bundan da aldık artık. Ve böylece daha iyi oldu. Kardeşim sen uyu, sen uyu. Zaten buradakiler bize yeter dünya. Oh, dünya bir şey oldu. Bir de aynı zamanda bunları da koyduk. Demek oluyor ki artık bu da çalışacak İnşallah. Daha henüz hiç burada tahta olmadığından onu çalıştıramıyoruz. Aha, şimdiki tahtalar. Bunlar kesiyor bunları. Ben bunları upgrade'leyeyim. Saniyeyle. Tamam, ben şimdi bayağı bir upgrade'ledim. Tamam. Bunlar hızlı çalışıyor. Şimdi aa, sipariş bir odun, tamam. Hemen. Bir odun al kardeş. Gel buraya. Siparişimiz de geliyor, tamam. Böyle böyle satış da yapıyoruz artık. Böyle. Ne olabilir ki? Gitsin bu da. Para, para kazanıyoruz. Oh! Bir şey yapmıyoruz ki para. Bir şey yapmadan para kazanıyoruz. Sadece izleyeceğiz. Şu, bu arada şuraya bir tane hep bak. Böyle bunlar çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ne kadar çalışıyor? Çok mu çalışıyor? Az mı çalışıyor diye çok fazla şey oluyorum. Ben adı neydi? Stresleniyorum. Kesin bunlar çalışmıyordur diyorum. O yüzden ben buraya bir tane şey alacağım. Ama daha henüz... Aha. Ha, Bitcoin aldık. Yaşasın, Bitcoin'imiz var. Aa, tamam. Artık bunlara bakacak bu. Bu bakıyor. Ne kadar çalışıyorlar, ne kadar az çalışıyorlar. Buraya da alacağım. Bunlara da merak ediyorum. Buradan bakıyoruz ama fark ettirmeden yavaş kesiyor olabilirler. Ondan bunları hızlandırmak istiyorum. Aa bak yine gel. Ya alamayacağız gibi. Bay bay yapıyor bize. Taşıyın şunu şuraya.
Ya bir üretimi durduracağız şuradaki. Üretim duracak, sadece burası çalışacak. Şöyle şöyle şöyle. Burası çalışacak. Bütün her yeri bitirecek buradakileri. Sonra çalıştırma olaylarımızda rahat ederiz. Çalışmasına gerek yok zaten. Yani her yer şey. Ama harbiden şunun işi zor be. Gel sana bir upgrade basalım. Daha hızlı yap. Çünkü harbiden işi zor onun. Şunların hepsini kesiyor bizimkiler. Kesmeye devam etsin. Aferin. Ha, yakında ağaçlarımız bitecek. O yüzden şuradakini, o yüzden şunun bayağı çalışması lazım. Bayağı bir upgrade yapmam lazım. Upgrade. O yüzden çok sipariş. Abi. Tamam tamam. Hemen al onun siparişini kardeşim. Sen. Tahtalarımızı hızlı hızlı götürüyoruz. Bitiriyoruz demek istedim. Göz derken. La, bu değil, bu değil, bu değil. Bu. Bu, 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 bu. Evet, evet. Hmm, tamam. Elmasımız hala olamadı ya. Elmasımız olur olmaz şuraya şey yapacak. Aa, Bitcoin mi? Bu bizim Bitcoin'imizi arttıracakmış. Hayırdır, bu kim ya? Hmm, altın. Bu bizim paralığımızı art. Hmm, bu bizde çalışmak istiyor. Hmm, tamam, belki alırız. Allah Allah. Bunlar daha hızlı biliyor musun şeyler? Aa, ne kadar da çok geldi harbiden diyorum. Ben bile yetişemiyorum. Tamam.
Artık kesmiyor bizimkiler çünkü buradaki kısım doldu. Artık kesmiyorlar. Ve böylece artık şeye girdik. Adı neydi? Heh. Ağaçlara girdik. Ağaçlar yavaş yavaş büyüyecek. Bu konuda şanslıyız. Zaten burada bol bol var. Burada da bol bol odun var. Bunlar bayağı keser. Hop, bitcoinler geliyor. Bitcoinler, bitcoinler. Bu arada şey, e, hani şu varmış ya şu. Ne işe yaradığını anladım da dur. Bizim süremiz doldu galiba. Üçüncü bölümde bakarız ona, bir bakalım. Yok, iki dakika varmış. Ee, bu şey neydi? Siparişte otomatik olarak alıyor. O sonra bize iletiyor e, galiba. Ha, sonra anlıyor. Sonra hemen bunu uyandırıyorum. Bu da çalışıyor. Böyle anladım ben. Hemen şu, şu çalışmaya devam etsin ya. Çalışmıyorsa. Aa, ne oldu? Çalışmıyorlar mı? Çalışmıyorlar mı? Bak bu mutsuzluk demek ki ya bir şey olmuş sorun. Bir sorun olmuş. Çok hızlı. Yok artık paramı bitirdim. Değil mi? Burada üç K olduğunda ben buraya vereceğim bütün hepsini. Abi bak. Hızına bak. Bayağı oldu şu an. Bayağı bir arttırdım da. Şunu arttırdım. Bayağı bir ağaç yeniledi. Aa, kesiyor. Ha, belki tam olmuş ağaç bulamamışlar. O yüzden kesiyorlar. Ama daha da fazla yani birazdan alamayacaklar. Şurası dolacak çünkü. Şuradaki odun cennetinin bitmesi lazım. Çalış. Çalış oğlum, çalış çalış. Çabuk bak. Siparişimizi hızlı götürmemiz lazım. Birazdan da götürür zaten. üç K oldu.
Bomba. Hadi süremiz doldu galiba. Dur bir. Aynen, bence yeter. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz bir sonraki videoda.